Bunu, bunun ötesini, bilim bunun ötesinde bir şey söylemiyor.
Gözüm.
O metafiziktir.
Hocam. Buyurun.
Cansız maddeden canlı maddeleri öncülleri doğada kendiliğinden var olabilir. Sorun.
Yani cansız maddeler canlı hale gelebilir diyorsun.
Gelebilir, bu laboratuvarda deneysel olarak
Tabii.
Gelir mi hocam?
ispatlanmıştır.
Kendiliğinden.
Bir cansız maddeden, cansız maddeden, tamam mı? Bir canın oluşumunu laboratuvarlarda bu bilim yapacak. Ben buna ben bunu şey yapıyorum. Yani çünkü öyle bir nokta.
E yapın.
Ya henüz daha yapamadık. Kusura bakmayın.
Yapın. Bütün, can, bütün cansız moleküller bir araya geldi, bir canlı molekül oldu, öyle mi?
Bir tane yaklaşılabilir. Evet. Hatta en
Size mantıklı geliyor mu?
Gayet mantıklı.
inanılmaz mantıklı çünkü gözlemliyoruz. Dahası bugün yapılıyor.
Aşk olsun. Gayet mantıklı.
Bugün benim anne babama benzerliğim var, benim çocuğumun bana benzerliği var. Çok basit anlatıyorum. Tamam mı? Üç kişi koyuyorsunuz yan yana. Babam, ben, oğlum. Üçümüz de birbirimize benziyoruz ve ufak ufak kademe kademe farklılaşıyoruz.
Evrimleşiyor musun?
Benim ara geçiş olma durum, benim ara form olma durumum benim çarpık olmamı gerektirmez. Vakit kaybettik zaten. Ee, Darwin'in kitabında Türklerle alakalı bir şey oldu. İşte bunların hepsi vardır, doğrudur. Türk düşmanıdır, şudur budur. Bir yığın kötü şey söyleyebilirsiniz.
Güzel.
Albert Einstein'ın eski e, eşlerinden bir tanesine yazdığı bir mektup var. Değil bir kadına, bir insana bile öyle cümleler söylenmez. Ne diyeceğiz şimdi? İzafiyet teorisi yoktur. Atom bombası tepemizde patlamamıştır mı diyeceğiz?
Simetrinin oluşamayacağı meselesiyle ilgili bir şey söyleyeyim. Bilgisayara basit bir kod veriyorsunuz. Fraktal diye bir kavram var. Hmm. O simetri otomatik olarak oluşuyor zaten. Çünkü bu matematiksel bir yapısıdır doğanın.
Yani bir